Dünya üzerinde keşfedilecek pek çok muhteşem yer bulunuyor. Bu videoda dünyanın en göz alıcı ve etkileyici on yerini sizlerle paylaşıyoruz. Doğal güzellikleri, tarihi önemi ve benzersiz manzaralarıyla bu yerler, seyahat tutkunlarının mutlaka görmesi gereken destinasyonlar arasında yer alıyor. Santorini, Yunanistan. Ege Denizi'nde yer alan bu adada, beyaz badanalı evler, mavi kubbeler ve muhteşem gün batımlarıyla ünlüdür. Bora Bora, Fransız Polinezyası. Turkuaz renkli suları, lüks bungalovları ve muhteşem resifleriyle dünyanın en romantik tatil noktalarından biridir. Machu Picchu, Peru. Yüksek And dağlarında bulunan bu antik İnka kenti, mistik atmosferi ve çarpıcı manzaralarıyla ziyaretçileri kendine hayran bırakıyor. Plitvice Gölleri Milli Parkı, Hırvatistan. Berrak suyu ve rengarenk gölleriyle bu milli park, doğa severler için adeta bir cennet. Grand Canyon, A B D, Colorado Nehri tarafından oluşturulan bu devasa kanyon, doğanın büyüklüğünü ve ihtişamını gözler önüne seriyor. Uluru, Ayers Rock, Avustralya. Kızılderili kültürüne önemli bir simge olan bu devasa kaya, gün batımında kırmızıya bürünerek etkileyici bir manzara sunuyor. Taç Mahal, Hindistan. Aşkın anıtı olarak bilinen bu beyaz mermer yapı, mimari zarafeti ve tarihi önemiyle Dünya Mirası listesinde yer alıyor. The Great Barrier Reef, Avustralya. Dünyanın en büyük mercan resifleri arasında yer alan bu doğal harika, binlerce renkli balık ve deniz yaşamıyla ünlüdür. Kapadokya, Türkiye, eşsiz kaya oluşumları ve sıcak hava balonlarıyla ünlü olan bu bölge, masalsı bir atmosfere sahiptir. Victoria Şelalesi, Zambiya, Zimbabwe sınırı. Zambezi Nehri üzerinde bulunan bu devasa şelaleler, görkemli bir doğa olayı olarak bilinir ve dünyanın en büyük perde düşüşü olarak adlandırılır.